İki devre Cumhuriyetçi Parti iş başına geldi. Fakat bu iki devre içinde bu Demokrat Parti ile Cumhuriyetçi Parti arasında Orta Doğu siyaseti bakımından fark var. Büyük Orta Doğu Projesi diyorlar ya.
Evet.
Bu Büyük Orta Doğu Projesi Türkiye için bir nimettir. Bunu tenkit edenlerin kulakları çınlasın.
Büyük Orta Doğu Projesi'nin merkezi Türkiye midir sizce?
Bak söyleyeyim. Merkezi değil, faili evveli Türkiye'dir.
Evet. Evet.
Niye Büyük Orta Doğu? Orta Doğu, Orta Doğu. Çünkü Büyük Orta Doğu demese İslam alemini şumulüne almıyor. Bu İslam alemi projesidir. İslam alemi projesi dese Batı'da İslam'ın hızla yayılması sebebiyle Amerika'da bugün günde 250 kişi Müslüman oluyor.
Büyük rakam.
Batı'nın geleceğini de konuşacağız, orada göreceğiz. Bu korkuyla İslamofobi diye bir dava ortaya atıldığına göre İslam alemi üzerinde ben bir ameliyat yapmak istiyorum diyemiyorlar.
Tabii. Bu tepkilere de yol açar.
Bunu Orta Doğu adıyla, Fas buna dahildir, Büyük Orta Doğu projesine, Endonezya dahildir.
Evet.
Biri Uzak Doğu'dur, biri Yakın Doğu'dur. Bunların Orta Doğu ile alakası yok. Orta Doğu ismi altında İslam alemi projesidir. Nedir o İslam alemi? Bütün enerji kaynakları İslam alemindedir. Cumhuriyetçi Parti diyor ki ben kuvvetliyim, buraya girerim, vururum, kırarım, bu kaynakları kullanırım.
Silah kuvvetiyle alırım diyor.
Silah kuvveti.
Evet.
Demokrat Parti diyor ki hayır, bu doğru değildir. Biz yabancı olarak orada bulunduğumuz zaman bize tabii olarak bir aksülamel doğar, reaksiyon doğar.
Dayak yeriz diyorlar yani.
Dayak yeriz.
Evet.
Buraya bir taşeron kullanarak girmeliyiz.
Atayalım.
O taşeron Türkiye'dir.
Evet. Türkiye olsun. Evet.
Çünkü tarih mirası itibariyle alem-i İslam'da baş rolü oynama şansı sade Türkiye'de vardır.
Evet.
Bunun için ilk defa burada ifşa ediyorum. Demokrat Clinton zamanında hilafet nasıl geriye gelir diye bir cemiyet şu anda konuşulmasını bırak.
Lütfen. Şu anda konuşuluyor değil mi? Evet. Evet.
Clinton zamanında ben de rapor verdim. Bana da sordular.
Çok önemli bir açıklama bu.
Şüphesiz, şüphesiz birçoklarına sormuşlardı.
Evet.
Ben tek değilim. Ama ben de rapor verdim. Nasıl kurulur? Nasıl kurulursa geleceği olur. Kimle bu iş olur? Niye hilafeti kurmak istiyor? Kendine tabi bir halife istiyor. O hilafet etrafında da İslam alemini birleştirmek istiyor. Dolayısıyla İslam alemini bir taşeron vasıtasıyla istismar istiyor.
Yönetmek istiyor.
Evet.
Bunun ismi de Büyük Orta Doğu Projesi olarak evet ortaya atıyor.
Fakat Demokrat Parti iktidardan düşünce bu görüş zaafa uğradı. Çünkü iki parti arasında metot farkı var. Biri vurarak, kırarak, öbürü biri fikren, bir taşeronla yapmak istiyor.
Biri silahla, biri fikren. Evet. Evet.